Selamünaleyküm herkese merhabalar, nasılsınız, iyisiniz? Bugün sizlerle beraber Liqui Moly'nin on W kırk dört zamanlı scooter Jaso M B sertifikalı motor yağını inceleyeceğiz. Bu Liqui Moly'nin en iyi scooter yağı diyebiliyorum. Çünkü hem Jaso M B hem de A P I S N Plus sertifikası var. Türkiye'deki son altı şişeyi aldım. Yani altı litre aldım. Bunlardan dört tane daha var. Toplu olarak aldım. Pazarlık yaptım. O şekilde daha uyguna geldi. Hem de yeni fiyat artışları olmadan aldığım için iki bin yirmi üç fiyatıyla ben bunları aldım. Direkt işte motorcudan WhatsApp üzerinden görüşerek bu işlemi gerçekleştirdim. WhatsApp numarasını da Facebook üzerinden aldım. Normalde adam bunu Trendyol'da satıyordu. Ama ben Trendyol'a para kazandırmak istemedim. Hem de daha indirimli almak istedim. Bu nedenle direkt WhatsApp üzerinden yazdım. Gönderimi direkt peşin olarak, e, şey yaptım. I B A N adresini yaptım. Zaten Kadıköy'de bir motorcuydu. Güvenilir olarak gördüğüm bir motorcuydu. Facebook'tan falan da baktım. Yıllardır iş yapan bir motorcu. Aynı zamanda forumları da gezdim. Yani güvenebileceğim bir insana benziyordu. O nedenle direkt peşin olarak parayı verdim. Böyle olduğu takdirde şu anki piyasasından yaklaşık bir yüz lira daha indirimi almış oldum. altı tane aldım. Ben bunu yaklaşık bir beş sene raf ömrü oluyor bunların. bir iki sene daha kullanırım muhtemelen. İşte yazın gezi falan yaparsam gezileri falan da çıkartırım. E, gerekirse bir kısmını da satarım. O şekilde böyle bir alışveriş yapmış oldum. Başka ne göstereceğim? Normalde şu an bende Yamaha X-Max iki yüz elli var, bilenleriniz vardır. Onun videosunu çektim zaten. Şöyle bir bir buçuk litrelik bir Uludağ gazoz şişesi buldum. Benim motor iki yüz elli olduğu için bir nokta üç litre alıyor. Bir de şöyle bir bardak aldım. Buraya ben bir nokta üç litrelik direkt değişime uygun şeyi koyacağım. Malzemeyi koyacağım. Ondan sonra geriye bir tek yağ değiştirme kalacak. Yağ değiştirme zamanı yine çekerim. Motoru ben aldığımdan beri hiç yağını değiştirmiyorum. Yaklaşık kaç kilometre oldu? Bir yedi yüz kilometre falan oldu. Belki bir değiştiririm çünkü ben bu yağa daha çok güveniyorum. Bu scooterlara özel olarak üretildiği için kayganlığı daha fazla. Diğerlerinde bu şey olduğundan, e, clutch sistemi, debriyaj sistemi olduğundan onların kayganlığı daha az oluyor diyebiliyorum. E, bu motoru daha iyi koruyacağını düşünüyorum ve daha uzun yıllar götüreceğini düşünüyorum. Belki yakıt tasarrufunda ve performans artışında da bir katkısı olabilir. O nedenle ben bunu değiştirmeyi planlıyorum. E ne olacak? Eskisini atmayacağım. Eskisini de kenara koyacağım. Zor durumda kaldığım takdirde eskisini de kullanabilirim diye düşünmekteyim. Şimdi ben bunu ayarlayacağım. Şunun içine boşaltacağım. Ondan sonra şu iki yüz mililitre, iki yüz mililitre buraya koyup tekrar geri dökeceğim. Ve böylelikle de motorun ihtiyacı olan bir nokta üç litrelik yağı ayarlamış olacağım. Şimdilik planım bu şekilde. Motor yağ değişimi yaparken de yine çekmek isterim. Evet, şu an bir buçuk litrelik Uludağ Efsane Gazoz şişesini doldurmuş bulunmaktayım. Burada da şöyle beşinci çizginin arası oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci çizginin hemen üstünde. Çünkü mesela burası beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yapıyor. Yani şurada aşağıda bir tane çizgi eksik. O yüzden burası beşinci çizgi oluyor. Ama yani garanti yöntem. Bu firmalar zarar etmez. Mililitre hesabı yaparlar. Bu şekilde doldurdum. Şimdi bu iki yüz mililitreydi. Buradan tekrardan buna boşaltacağım. Ve böylelikle geriye bir nokta üç litre kalacak. Yani bin üç yüz mililitre kalacak. O da iki bin on altı model Yamaha X-Max iki yüz ellinin motoru için gereken yağ miktarı olacak. Bunu normalde üç bin kilometre bir değiştirmek gerekiyor. Ama dediğim gibi ben bu yağı beğendiğim için Jaso M B A P I S N Plus olduğu için ve skuterlar için en kaliteli diyebileceğim sertifikalar var bunlar. Yani en kaygan ve motorun ömrünü uzatacak, motorun daha çok işlemesini sağlayacak bir yağ olduğu için ben bunu değiştirmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi eskisini de israf etmeyeceğim. Kenarda duracak. Gerektiğinde onu da bir şekilde kullanabileceğimi düşünüyorum. Ha, belki bununla bile karıştırarak kullanabilirim. Çünkü o da zaten scooter yağıydı. Ama hani bu yağ gibi değil. Hani bu en kaliteli sertifikalara sahip Made in Germany bir yağ. Liqui Moly. Ve şu anki piyasa değeri, şu an piyasada olmadığı için bunun piyasa değerini ben belirliyorum. O da dört yüz lira. E, piyasaya gelirse o değişir. Normalde internet fiyatı iki yüz altmış lira falan da. Ama şu an piyasada kalmadığı için benim piyasa fiyatım dört yüz lira. Almak isteyen arkadaşlar <laughs> bana yazabilirler. O şekilde şimdi buradan da bir iki yüz mililitre aktaracağım. Geriye de bir nokta üç litre kalacak. Yani bin üç yüz mililitre kalacak. Diğer de şöyle kenarda yatmakta. Onun içindekini de tekrardan boşaltacağım. Orada bir iki damla varsa o bir iki damlayı da o şekilde kurtarmış olacağım. Şimdilik proje bu şekilde ilerliyor. Daha sonrasında yağ değişimi zamanında yine dediğim gibi çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an işlemleri bitirdik. Burada da içindeki son damlalarını geriye boşaltıyorum. İmkanımız varsa israf etmeyelim. Zamanımız ve imkanımız dahilinde kaynakları koruyalım. Burada görmüş olduğunuz gibi yaklaşık beş yüz lira değerindeki bir nokta üç litre Liqui Moly Jaso M B Api S N Plus yağımız var. Scooter yağı. İnşallah bunu da uzun yola çıkmadan önce değiştirmeyi planlıyorum. Şöyle ne güzel mis gibi yağımız. Şöyle bir de selfie alalım. Evet, inşallah güzel faydalı bir video olmuştur. Böylelikle de size yağ alma maceramdan bahsettim. Yağ değişim videosu da ayrı olsun. Böyle daha keyifli, daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Umarım faydalı, eğlenceli, keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.